Dostlar selamlar, yeni bir Elden Ring videosuyla karşınızdayım. Bu sefer e, Elden Ring Wikipedia'sında göremeyeceğiniz bir yer gösteriyorum size. Haritada orası çünkü gözükmüyor. Burada bir katakomplar var. Ta şeyin e, Auriza Heroes Grave'in hemen üstünde ama onu yukarıdaki bir statüye var. Onu aktif hale getireceksiniz. Sonra burasının kapısını açabileceksiniz. E, ben şu anda hani daha önce bunu yaptığım için şu anda sırf koşuyorum. Hani daha önce yaptım derken e, yolu buldum ama dedim ki hazır Wikipedia'da yok e, bu şey. Burada göstereyim dedim. Burada koştuğunuz zaman şimdi sola döneceğim. Burada normalde bir duvar var. İllüzyon sadece. Oraya vurun ve duvar direkt hani illüzyon açılıyor. Geçebiliyorsunuz. Bu patlayan zımbırtılara dikkat edin. Ben orada e, önceki seferde ölmüştüm onlara. Çünkü beklemiyordum öyle bir şeyin olacağını. Bu mobları tabii kesebilirsiniz veya hani kesmeniz daha tabii e, sağlıklı olur. Burada çok değişik bir sistem var. E, sizi aslında aynı yere gibi görünse de aslında aynı yere teleportlamıyor. Hani mekan falan her şey aynı fakat bazı e, bazı şeylerin hani e, ne derler? Ya anlamsız yani gidiş gidiş yönleri farklı oluyor. İzleyince zaten daha net anlarsınız. Eğer siz de oyunu oynuyorsanız aynı ya benim yaptığım gibi ya da daha başarılı bir şekilde e, yaparsınız. Şu zımbırtılar o kadar çok vuruyor ki yani komboya zaten yakaladı, yakaladıkları zaman üf, bitiriyorlar ya. Şuraya bak. Ne uyuz bir şey. Burada gördüğünüz gibi ben aşağı düşüyorum. Hani düşseniz de düşmeseniz de hani ilk başta o mobları kesse, kes, kesseniz de kesmeseniz de çok bir şey ifade etmiyor. Buradan tekrar yolu gidiyorum. Aynı gittiğim gibi. Bu sefer de yine e, soldaki kutuyu açıyorum. Çünkü karşıda da bir kutu var ama o sürekli bir döngüye giriyor. Yani hep aynısını yapıyorsunuz. O sizi ilerlettirmiyor.
Eğer soracak olursanız neden senin heal potların hani sekiz dokuz tane var. Şu anda e, on tane var. Yani video çektiğim zaman o kadar değil de o şeyden kaynaklanıyor. Golden Seed'leri toplu, topluyorum. O Golden Seed'leri topladıkça sonra şeyde onları çoğaltıyorum. O safe noktalarında, spawn noktalarında. Şimdi bakın bu yer size tanıdık gelecek. Buradan aynı e, yukarıda normalde büyük bir pot duruyor. O pot yok. Yani pot dediysem de hani şey mob. Yine buradan gidiyoruz. Bu sefer bak sola dönmedik. Düz kutuya gidiyoruz. Bu potlara dikkat edin. Bak kafaları sarı olan top, e, potlara dikkat edin. Onu kestikten sonra patlıyor ve iyi hasar yapıyor. Burada gördüğünüz gibi zaten ölmüştüm bunlara. Neredeyse yine ölüyordum. Ya sizin bunu bu kadar hızlı yapmanıza gerek yok. Etrafı keşfedin. Bakın bir sürü lootlar falan var yani. O bütün lootları e, toplayın. <clears throat> Ve gördüğünüz gibi heykelin önünde kendimizi buluyoruz. Bunu mekanizmayı aktif hale getiriyoruz ve bu saatten sonra da en başa dönüp boss'u kesebiliriz.
Bu katakomblarda da hep farklı farklı bosslar karşımıza çıkıyor. Yani aynı bosslar olmuyor. Zaten e, daha önce söylemiştim galiba. Oyunda to- totalde seksen üç tane boss var. Bunun yaklaşık yetmiş küsürümüne unique, yani değişik, değişik görünüşlü. Aslında ba- bazıları hani reskin diyebiliriz bazı bossların ama işte farklı özelliklerle. Neyse, onun önemi yok. Ben genelde hep şöyle yapıyorum. Yani eğer gittiğim mesafe uzaksa, e, hani boss'a ve yak- yakında bir pot yoksa o zaman şey yaptığım zaman e, hani o zaman daha çok kasıyorum diyeyim. Ama eğer mesafe yakınsa bir boss'a bakıyorum nasıl bir şeye benziyor. Neler başarıyor, neler yapıyor. E, ona göre de şey e, gerekirse ölüyorum. Eğer mesela potlarım falan bittiyse e, ya da azsa, yetmeyeceğini düşünüyorsam. Buradaki mesela hatam, önce boss'un çıkardığı edleri öldürmem gerekirdi. Yani o, o to- e, şey tencere midir nedir? Potları. Onları öldürmem gerekirdi. O daha sonra dank etti. Zaten uzun sürmedi. Burada ilk denememde öldüm. Çünkü çıkardığım köpekler e, çok geç boss'a saldırmaya başladı. O yüzden de canı yarıda kaldı. Ama ikinci denememde zaten e, hızlıca kestim yani, zaten göreceksiniz birazdan eğer izlerseniz. E, o köpeklere de muhakkak e, alın ve e, hani aşırı yardımcı oluyorlar. Özellikle bazı yerlerde e, çok faydasını gördüm.
Ve eğer baktınız hani bir boss'a hasar vuramıyorsunuz ya da çok az hasar vuruyorsunuz. Hani bence şey yapmayın. Hani ne derler? Yani risk almayın. Hani gidin level kasın. Ona göre şey yapın. Tekrar geri dönün. Böylece kesmeniz çok daha rahat olacak. Bak bu kanamayı ben hala kullanıyorum. Bir tane videoda göstermiştim nereden alabileceğinizi. O kanama o kadar e, mükemmel bir şey ki ve farklı farklı talismanlar da takabiliyorsunuz. On, onların farklı farklı etkileri de var. Bu o şekilde de çok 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 daha da güçleniyor. Yani mükemmel bir şey. Ve bu bosslardan da, hani bu mini bosslardan da e, talismanlar vesaireler bir şeyler düşebiliyor yani. Ya da işte silah falan. İşte bu kadar. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.